Herkese merhaba. Ben Doktor Elif Yıldız. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi 2021 mezunuyum. 5 Eylül'de yapılan TUS sınavında temelde 68.7, klinikte ise 68,5 puan aldım. Sınava Tustime ile hazırlandım. 5. ve 6. sınıf olmak üzere toplamda 2 yıl hazırlandım sınava. 5. sınıfta online ve offline olmak üzere derslere katıldım. Ve 5. sınıfın sonunda kitaplarımı tamamlamış oldum. Tekrarlarıma ise 6. sınıfta başladım. Tustime ile hazırlanmak benim için çok büyük bir avantajdı. Çünkü online olmasını çok sevdim. İkincisi de kitaplarımız çok çok güzeldi. Çok anlaşılırdı. Tekrarlanması gerçekten güzel ve daha kolay kitaplardı. Ve hoca kadromuz çok iyiydi açıkçası. Tüm hocalarımız çok değerli, değerliydi bizim için. Dahiliyeden Bora Hoca, İrfan Hoca patolojiden, kadın doğumdan Gökhan hocamız, Burak hocamız gerçekten ve diğer hocalarımız çok değerlilerdi. Çünkü kendi dersleri dışında bize TUS süreciyle ilgili çok yardımcı olduklarını düşünüyorum. TUS'a nasıl hazırlanır, TUS çalışma taktikleri, ders nasıl çalışılır. Onlardan öğrendim ben tüm bunları ve derslerimiz çok eğlenceli, çok güzel geçiyordu. Ekranın arkasında olan ekip de çok değerliydi bizim için. Çünkü online bir sistem. Herhangi bir problemde, sorunda tek bir mesajla sorunlarımız çözülüyordu. Her anlamda bize çok destek sağlıyorlardı ekip, arkadaki ekip. TUS sürecinde benim için iki önemli şey oldu. Birincisi vaka kampı. Vaka kampına kadar ben açıkçası vaka sorularına nasıl yaklaşacağımı bilmiyormuşum dedim. Bir 7 günlük bir süreçti bu da. İkincisi ise TUS kampı. TUS kampı 10 Ağustos'ta başladı ve 20-25 günlük bir süreçti. Ben TUS kampına kadar denemelerdeki puanım 60-61'i geçmiyordu ve ben daha fazla artırabileceğimi düşünmüyordum açıkçası. Ama vaka kampının birinci günü Gökhan hocamızın söylediği vaka kampını çok güzel değerlendiren, o gün işlenen derslerin akşam tekrar edilmesiyle şeklinde yürütülen bir çalışma stiliyle puanınızı 6-7 puan arttırabilirsiniz şeklindeydi ve o gün ben çok motive oldum ve hocamızın dediği her şeyi uygulamaya çalıştım. O gün ne işlendiyse akşam tekrar etmeye çalıştım. Ve sınavda da bunu gerçekten hocamızın ne kadar haklı olduğunu görmüş oldum. TUSTIME'la çalışmaktan çok mutluyum. Yani iyi ki diyorum şu anda. Herkesin gönlündeki olur inşallah. Herkes için hakkında hayırlısı, herkesin hakkında hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederim.